Barış Terkoğlu, 13 Aralık 2021, Cumhuriyet. Terörle aranıza mesafe koyun. Gözünü kapattığın an senin için dünya bitmiştir. Artık başkalarının anlattıklarıyla yaşarsın. Ah ölüm, çaresi bulunamayan eylemsizlik. Senin senden başka olmana nasıl da izin verir? Ölümünün ardından hükümet medyasında abi nidalarıyla anılan, Akit'teki gazeteciliğine vurgu yapılan, eylemleri ise aktivist diyerek geçiştirilen Yılmaz Yalçıner'den söz ediyorum. Cenazesinde saf tutan AKP milletvekili Hasan Turan, tabutunun başında şunları söyledi. Davası için çile çeken, bedel ödemeyi her zaman göze alan, bundan çekinmeyen bir abimizdi. Yazısıyla, eylemiyle, tutumuyla, duruşuyla hayatında örnekti. Yalçıner'in bir başka hikayesi ise hiç konuşulmadı. Ahmet Taner Kışlalı 21 Ekim 1999'da bombalı saldırıyla katledildi. Yaşasaydı bu köşede benim yerime o yazacaktı. Parçalanmış bedeniyle son nefesini verdiğinde kundaktaki kızı henüz bir aylıktı. Açıktan tehdit ediliyordu. Katlinden 5 ay önce Akit gazetesindeki sayfadan söz ediyorum. Yuh pişkin zorba yazıyordu. Zorba Kemalist gemi azıya aldı başlığıyla hedef gösteriliyordu. Yetmemiş, Kışlalı'nın fotoğrafının üzerine çarpı atılmıştı. Öldürüleceksin mesajı günlük gazeteden veriliyordu. Ahmet Taner Kışlalı, Mustafa Yücel Özbilgin, Ali Günday. Liste uzuyor. Akit her katliamdan önce bunu yapıyordu. Yıllar sonra Akit deyip geçmedim. O sayfayı hazırlayanı bulmaya çalıştım. Dibinde bir isim yazıyordu. Abdullah birisi. Elbette uydurma bir isimdi. Fail kendisini saklamak için adını değiştirmişti. İslamcı camia içinde bir araştırma yaptım. Bulmak zor olmadı. Kışlalı'dan sonra da birçok kişiyi hedef gösteren Abdullah birisi Yılmaz Yalçıner'den başkası değildi. Kışlalı'nın katillerine yol gösteren isim AKP'lilerin abi dediği, örnek aldıklarını söyledikleri Yalçıner'di. Operasyonlar, yakalananlar, yargılananlar, itiraflar, İran bağlantılı Tevhid Selam ve Kudüs Ordusu terör örgütünü işaret ediyordu. Katiller cinayet öncesinde defalarca İran'a gidip gelmişti. Eylem oradan buraya uzanmıştı. İşin ilginci, dava adamı denilen Yalçıner de bu örgütle bağlantılıydı. 68 eylemlerinde devrimcilere saldıran bir ülkücüydü. 74'te ülkücülükten tövbe ettiğini söyleyerek İslamcı olmuştu. Şura ve Tevhid dergilerini çıkaran Yalçıner, grubunu İran devriminin Türkiye'deki sözcüsü olarak tanıtıyordu. Niyetinin İran devrimini Türkiye'ye taşımak olduğunu söylüyordu. Bu kez ülkücüler yerine İslamcı gençleri devrimcilere karşı kışkırtıyordu.
Yalçıner terör faaliyetlerine bizzat elde silahla devam etti. 14 Ekim 1980 günü örgütüyle uçak kaçırdı. Uçağı İran'a götürüp hicret etmeyi planlıyordu. Yapılan kurtarma operasyonunda 2 insan öldü. Yalçıner 36 yıl hapis cezası aldı. Diyarbakır cezaevinde yattı. Anlattığına göre ona iş düşmüştü. Cezaevinde işkence gören solculara cezaevi yönetiminin isteğiyle zorunlu din dersi veriyordu. Özal dönemi affıyla 11 yıl 7 ay sonra hapisten çıktı, görevine Akit'te devam etti. Derken yine yön değiştirdi. Fethullahçıların Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı toplantılarında bile görünen Yalçıner, İran karşıtı olmuştu. Yanlışlıkla başarılı olsaydık maazallah Türkiye'yi de İran misali bir diktatörlüğe sürüklemiş olacaktık diyordu. Geçmişini yargılarken bugününü anlatıyordu. Keşke hiçbir şey yapmasaydım da Mehdi'yi bekler gibi Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarını AK Parti'yi bekleseydim. İşte cenazede AKP'lilerin sahiplendiği bu dava, Yalçıner'in bile günah çıkardığı acımasız dinci terörün ta kendisiydi. Nitekim Yılmaz Yalçıner yıllar önce bana ulaşmış, Kışlalı hadisesinde yaptığını kabul etmişti. Yaptığım haberin biçimini savunuyor değilim, yanlıştı. Ona göre her şeyin sorumlusu derin devletti. Kemalist aydınları da derin devlet öldürmüştü. İlginçtir, cenazede gözüme vekillerden sonra konuşan başka bir isim takıldı. Selahattin Eş Çakırgil. Tabuttaki Yalçıner'i ben Yılmaz'ı 1975'ten beri tanıyorum diye anlatıyordu. O da aynı örgüttendi. İran'a firar etmişti. Yıllar sonra Türkiye'ye döndüğünde Uğur Mumcu'nun oğlu Özgür Mumcu onu yine bu köşede şöyle anlatmıştı. Onu muhtemelen tanımazsınız ancak ben tanıyorum. Selahattin Eş olarak, babamın cinayet davasındaki sanıklardan biri olarak tanıyorum. En çok da hem Yalçıner'in hem Çakırgil'in yine hükümet medyasında 28 Şubat mağduru olarak tanıtılmasına şaşırdım. 80'li yaşlardaki generaller hapiste çürütülürken elde silahla Türkiye İran olacak diyenler 28 Şubat'la alakaları bile yokken mağdur ilan ediliyordu. İnsanın ölümü kendinden çok geride kalanların sorunudur diyor Thomas Mann. Yılmaz Yalçıner öldü. Sonrası bizim sorunumuz. Barış Terkoğlu.